Arkadaşlar herkese merhaba. İlk videom biraz amatör oldu. Ama ikinci videomu atmak üzere çekim yapıyorum. Şu anda öğlen 12'den beri çalışıyorum burada. Yine aynı sistem ve şu bölgeyi çalışıyorum. Akü sistem 90 amper, 3000 GPH, 12 volt. Pompa gayet sessiz çalışıyor. Gün sonu için size video atacağım. Biraz çalışalım bakalım.